Aleykümselam.
Ee, benim şöyle bir sorum olacaktı. Biz genç kızların e, bize çıkan kısmetlerin dış görünüşüne önem vermek ne kadar doğrudur acaba?
E dış görünüşü önemli kızım. Yani erkek de kadının dış görünüşüne bakar. Ama belirleyici tek olmamalı, güzellik olmamalı. Kadın da erkeğin dış görünüşüne bakar. Yakışıklı mı değil mi, tipi düzgün mü değil mi diye. Ama ahlakına bakacak, karakterine bakacak, ailesine bakacak. E, bütün bunları inancına ve imanına bakacak. Aksi takdirde yanılır. Erkek de kadının, Hazreti Peygamber buyuruyor ya, kadın işte güzelliğinden, malından, e, asaletinden, ailesinden dolayı, ahlakından dolayı evleniliyor. Sadece güzelliğinden dolayı hareket etmeyin. Ahlakıyla hareket edin. Ama bu şu demek değil. Git dünyanın en bakılmayacak kızını al. Yani mecbur değil öyle bir şeye. Veya kadın için git dünyanın en e, olmayacak adamını al. Mecbur değil. Herkes iyi ve güzeli aramak, aramak ihtiyacını hisseder. Ama tek derdimiz güzel ve iyi olmasın. Ahlak. Onun için buna dikkat edeceğiz. Özellikle genç kızlara söylüyorum. Ne paraya aldanın kızlar, hanım kızlar, ne paraya aldanın, ne de adamın fiziğine aldanın. Günün birinde fizikte, fiziğe doyarsınız. Doyarsın yani, güzele baka baka doyulur. İkincisi para pul da gider ama ahlak, karakter, şeref, haysiyet o kalıcıdır. Lütfen ona göre hareket ediniz. Değil mi? Evet, teşekkür ederim.